Öncelikle hoş geldiniz. O değerli Mersin arkadaşım. Emeklilerin durumu, evet, ikramiyeler açıklandı. 2 Haziran 5 Haziran arası ikramiyeler yatacak. Ama tabii ikramiyeler 4 bin lira olduğu için çok bir düşük bir rakam. Düşük bir rakam olduğundan dolayı emeklimiz kurban kesme bile zorlaştırdı yani. Yani bu durumda kurbanlık almasını değil, bir karpuz dahi dilimlen, yani ne demek istersek şöyle bir karpuz dahi bölüşülüyor. Dilim dilim satılıyor. Emekli de bu duruma düştü yani. Gerçekten emekli sıkıntılarımız çok. Yani gönül ister ki devletimiz bir kurbanlık kadar bir ikramiye versin. Herkes bir evine et soksun, et girsin demek daha iyi olurdu ama yani devletimizin yaptığı bu politikalar gerçekten düşük yani. O yüzden çok üzgünüz yani. Emekli gerçekten perişan durumda. 14 bin liradan bir kurban dahi alamaz oldu. Yani bırakın yani bir kurban hissesine dahi giremez oldu yani. Hisseler şu anda günümüzde açıklandığı gibi 19 bin liradan başlıyor. 35 bin liraya kadar, 40 bin liraya kadar hisse çıkıyor. Nasıl alsın bu? Soruyorum. Emekli nasıl alsın bir kurban? Alması için adam yıllardır biriktirmesi lazım. Yani birikim de zaten yüksek maaş alsaydı birikim yapardı, alırdı yani. Ama zor. Gerçekten zor. Yani zor durumda olduğumuz için yani emeklinin kaderini tabii güzel bir ikramiye verseydi devletimiz, o yüzden alma şeysini daha şey derdi, emeklinin yüzü gülerdi. Ama gerçekten emekli maaşlarında düşük olması bizleri çok zor durumlara getiriyor. Yani burada gelen emekli arkadaşlarımız ben nasıl kurban alacağım, nasıl bir şey yapacağım, torunuma nasıl para vereceğim diye düşünen ne var? Gelip de derdini anlatanlar arkadaşlarımız var. Yani bundan durumunu biz de üzülüyoruz. Gerçekten çok üzülüyoruz. İnşallah ileride böyle bir iyileştirme yaparsa devletimiz biraz emeklinin yüzünü güldürmesini istiyorum ben. Tek amacımız bu. Emeklimize artı yeni bir ikramiye vermesini de istiyorum yani. Böyle yani düşük rakamlar değil de yani düzgün bir asgari ücrete yakın ikramiye vermesini istiyorum. Hükümetlerimize çağrımız bu yani. Amacımız o. İnşallah öyle bir düşünce işinde girirler. Olursa ben de çok memnun oluruz. Emeklimiz de memnun olur. Yani bir nebze emeklimizin yüzünü güldürmeye çalışırız yani. Biz emeklilerimizin kurban çözümünü bulmak için değişik iki firmayla bir anlaşma yaptık. Protokol imzaladık.